Kısa yol koşusu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, biz bunu daha önce Roblox'ta da oynamıştık. Odun toplama demiştik ama bak şimdi. Burada odunlar toplayarak gideceğim.
Evet.
Odunlar toplayacağım. Kısa yoldan koşacağız. Yani ileriye finale kim varırsa öncelikle o kazanacak. Mesela bak gördün mü?
Çabuk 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 çabuk.
Bunun gittiği yoldan gideceğim. Hayır, kendi yolumu çizdim bunun gittiği yoldan gideyim derken. Neyse, a, birinci gidecek o yoksa öyle giderse. Bir dakika. Yalnız benim odunum yetmeyecek, bir şey söyleyeyim mi? Yeter mi? Yeter mi? Yeter.
Tamam yetti.
Yetti yetti, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel.
Yetti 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 geldik.
Daha birinci oyundan birinci olduk canlar. Anam anam bir dakika, oyunda böyle bir şey varmış. beş yıldız beş yıldız beş altı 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 yedi yedi sekiz. O sekizi yakaladım. sekiz ile çarpıldı ve oyun gitgide zorlaşacak canlar.
Woohoo!
Tam şu anda güzel beğeni atmayı unutmayın. Demek ki odun toplamak, yani finale varmak önemli değil bu oyunda. Elinde çok fazla tahtayla finale varmak önemli.
Aynen o çok daha iyi. Nasıl güzel oynuyor. Oo Makarina.
Şimdi başlıyoruz. Çok fazla tahtayla finale varmaya baş çalışacağız. Şunları mesela alarak git. Ay, şunları alamadım.
Aldığını da döküyorsun.
Lütfen şunları almayın. Amacım tahta toplamak olsun benim. Birinci de olacağız ama tahta toplamak. Dostum senin yaptığın çok kötü bir hamle oldu bence. O bir şey yaramayacak. Çok mu geride kaldım?
Geridesin de onun gittiği yollardan mı gitsen acaba? Şuradan.
O zaman onu geçemeyeceğim.
Ama şuradan şey yap. Şunu, şurada zıpla.
Şuradan gideyim. Daha sonra şu ortadan zıplayayım. Güzel güzel güzel. Aha işte böyle birinci olunur. Bunları hepsini topla topla.
<laughs> Hadi geliyor.
Anam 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 gelme gelme. yirmi beş tane topladık, bu çok güzel. Mesela şöyle gidebiliyor muyum? beşi aldık. sekizi aldık. on iki, on ikiye de dokuz, on ikiye de <laughs> on ikiye kadar geldik canlar. Ve on ikiye geldiğimiz için bin iki yüz para aldık. Çok eğlenceli. Ben bayıldım bu oyuna. Lütfen.
Aynen öyle. Topla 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 topla.
Ve gitgide zorlaşması çok kötü oldu. Gitgide zorlaşması. Hepsini topladınız ya. Hepsini topladınız. Şu önde giden var ya.
Bizden sonra şey oluyor ama ya.
Biz niye en son gidiyoruz? Biz önden gitsek ya. Dostum senin gittiğin kısa yoldan gideceğim. Güzel. Bunu almayacağım. Şurayı toplayıp gideceğim. Hop. Bunların hepsini toplamam lazım. Önüme geçme. Önüme geçme. Önüme geçme.
Geçti vallahi. Sen artık ne yaparsan yap.
Aa, kestirmedi. <laughs> yirmi üç topladık, çok güzel.
<laughs> Hadi.
Dümdüz gideceğim. Dümdüz gideceğim. on ikiyi gözüme kestirdim ama on iki, on iki, on üç olur mu? on üç olur mu? on dört.
on dört. Hadi on beş.
on dört olsun olsun.
Hayır.
on dört de güzel canlar. Çok iyi ilerliyoruz. Daha üçüncü bölümde çok güzel ileriye kadar gidebildik. Hadi dostum.
Aynen biz niye geride başlıyoruz kardeşler ya?
Bak hep odunları siz topluyorsunuz gidiyorsunuz.
Niye hepsini siz topluyorsunuz?
Bize odun kalmıyor. Aslında şöyle gitsem var ya, çaprazdan çaprazdan çok daha güzel toplarım.
E, topladığın yarısını döküyorsun.
Yapacak bir şey yok. Şöyle güzel. Üçünü de toplayıp gidersem mükemmel olur. Güzel güzel. Önden biri gidiyor bak. Önden biri gidiyor dostum.
Ya çabuk çabuk.
Dostum sakın. Sakın sakın öyle bir hataya düşme. En önde ben olacağım. Hatta şuraya da toplayıp gideceğim.
Çabuk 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 çabuk.
Hop hop hop. Bu var ya kesin birinciliğe.
Çabuk.
Şu an canlar art çarpı on beşe kadar gitmeyi planlıyorum.
Woo!
Dümdüz gider gider. Rahat gider rahat gider. Rahat gider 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 gider.
Yuhu!
Ekstra elimizde yirmi altı tane daha ta-, şey kaldı. Tuğla kaldı sanırım ve çarpı on beş alabildik canlar.
Harikayız. Biz bu işi çözdük bence.
Artık zorlaştı.
Oo.
Artık zorlaştı. Parkurlar başladı canlar ama olsun, yine de bolca toplamaya çalışacağız. Senin gittiğin yer güzel dostum.
Aynen buradan. Hayır çarptın.
Anam! Dur, ne oluyor?
Eyvahlar olsun.
Ne oluyor? Ne oldu? Ay ay.
Çok kötü.
Tahtam mahtam kalmadı. Tahtam mahtam kalmadı. Anam anam.
Hayır.
Çarpıyordu. Şunları toplayayım. Bari hepsini toplayayım. Hepsini toplayayım. Hepsini toplayayım. Hepsini toplayayım. Birinci gelmemiz yine güzel oldu. Hiç birinciliği bırakmadık. Ama çarpı on en azından. Çarpı on nerede? Çarpı ona gidiyorum. Hadi, hadi ne oldu, yapabilirsin. <laughs> En sonunda şu atlaması çok güzel ve çok eğlenceli canlar.
Evet. Uçtuk. Uçarak gittik. Wow.
Aha değişti.
Yeni yolumuz değişti.
Parkurlar değişiyor. Bir dakika, orayı toplayamadım. Güzel. Yani çarpı on beşe gideceksin ki ekstra para alacaksın yani.
Yani kankiler siz niye topluyorsunuz da biz toplayamıyoruz?
Bize hiçbir şey kalmadı biliyor musun?
Ben de onu söylüyorum işte.
Şurası güzel. Dostum bir dakika. İnemedim. İnemedim, sonuncuyum. Ben burada sizin önünüze nasıl geçeceğim? Sizin önünüze nasıl geçeceğim? Şu çaprazlama yaparsam anca geçebilirim diye düşünüyorum. Başa geçemem. Geçemem, güzel. Güzel. Mükemmel.
<laughs>
Artı yirmi altı aldık canlar. Bu yine büyük ihtimal ona kadar gidecek diye düşünüyorum.
dokuz oldu. Ay.
on bire atlamaya gitmiştim ama neyse, dokuz yüz de güzel. Bu oyunda neyi kullanıyoruz paramızı ona bakmadık hiç. Yükseltebiliyormuşuz.
Evet. Bak çok iyi.
Güzel. Paramızı bir daha arttıracağım canlar. Tamam. üç yüz paramız kalmış. Biraz daha toplamamız gerekiyor. Şunları toplayarak gideceğim. Mükemmeliz. Mükemmel başlangıç yaptık. Sonuncu olsak da birinciliğe oynayacağız tabii ki yine. Dostum şurayı alacağım ben. Bir dakika, zıplamayacağım. Ben nasıl olsa birinci geliyorum elinde sonunda.
Bak çok çok şeysin böyle.
Bak şunları alacağım. Şunları da alacağım. Bolca toplayıp şöyle bir hamle yapıp uçup gideceğim. Bak bak bak, gördün mü? Hehe, yine birinciyim dostum. Sakın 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 ha. Önüme geçme.
Oo çok iyi.
Bayağı güzel gittik canlar. Çarpı on beş alacağım. on ikiler düştü.
Aslında var ya şunların üstünden gitsen daha fazlasına gidersin.
Aynen, bunların üstünden. Aa, o, o güzel. Çarpı on beş aldık. yedi tane de elimizde şeyimiz, tahtamız kaldı. bin beş yüz yaptık. bin beş yüz bin beş yüz gidersek eğer bunlar çok iyi arttırabiliriz diye düşünüyorum.
Oo çok kötü yine parkur ya.
Parkurlar çok zor oluyor.
Sen bu parkurdan geçemiyorsun dostum.
Ve dediğin gibi bu parkuru ben beceremiyorum. Ben ne yapayım biliyor musun?
Çarpıyor çarpıyor.
Şuralar dolaşmayayım hiç.
Ağzımızın üstüne üstüne çarpıyor.
Ben şuralar dolaşmayayım canlar. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şuradan çaprazlama gideyim.
Orayı bir topla.
Burayı bir toplayayım. Artık toplaya toplaya gideriz.
Sonra şurayı bir topla.
Şurayı bir toplayayım.
Ama taç sende değil, farkında mısın?
Şu an birinci değilim çünkü. Ben de şu an.
Şu an birinci.
Şu an güzel gittik canlar. Şurayı toplayayım. Hop. Şurayı da toplayayım.
Evet.
Hop.
Geliyor arkandaki geliyor.
Hop. Gelsin gelsin. Hiç problem yok. Dostum bayağı bir toplayarak gittim. Çarpı on beşi yine alacağım diye düşünüyorum.
Bak işte şöyle zikzak çizerek gidersen.
bin beş. Daha çok yapıyorum bence.
Öyle diyorsun.
Adalara bastığın için.
Ada sahillerinde bekliyorum.
Oyun güzelmiş ya.
Bu oyun güzel. Bu oyunun mantığı çok güzelmiş canlar. Bayıldım. Biz bunu Roblox versiyonunu oynamıştık hatırlıyorsan.
Evet evet hatırlıyorum.
Aa, şu an e, kaç kişi oynuyoruz? Yedinciyiz. Dört kişiydik, yedi kişi olduk. Daha da zorlaşıyor canlar. Kestirme. Yapacak bir şey yok.
Oo, öndekilerin topladığını gördün mü?
Onlar çok fazla toplamış ama artık en önde ben varım. Geze geze hepsini toplayacağım.
Nasıl en önde sen varsın?
En önde ben varım şu an.
Tacın yok şu an.
Siz ne yaptınız öyle?
Ya.
Ben de kestirmeden giderim. Ben de kestirmeden giderim. Şu öndekini de şu... Ne yapıyorsun dostum sen nasıl?
Oo, uçtu bir tanesi.
Dur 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 dur.
<laughs> Hayır.
Birinci olamadım bu oyunda. Bu oyunda birinci olamadım. Çekilin. Çekilin çekilin. Düşecek çekilin.
Hayır, hayır.
Çek. Ay. Birinci. Birinci bitirdim. Birinci bitirdim. Bak yukarıda birinci yazıyor. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum?
Ee, nereye gidiyoruz böyle?
Yok mu yok mu? Bedava yok mu?
Niye geri attın bizi?
Bu yarış mı sanırım? Birinci bitirdim. Olsun. Güzel bir yarıştı.
<laughs> Çok iyi.
Şu an kaç kişi var? Dokuz kişi mi?
Bak hızlandırma falan almıyorsun sen hiç.
Dokuz kişi var ama biliyor musun?
Millet hızlandırmış kendini.
Dokuz kişinin arasından şu uçmayı almam lazım. Güzel. Şurayı toplayarak gideceğim.
Woohoo!
Güzel. Bayağı bir öndeyim canlar. Bu sefer kimse beni geçemez diye düşünüyorum. Güzel. Şunları da toplayayım. Hepsini toplayayım. Dokuz kişi var.
Peki bir şey diyeceğim. Önümüzde kim var da taç bizde değil?
Kaç bizde şu an?
Ha şu an bizde.
Dostum siz hızlı gidiyorsunuz bak. Ama bak hız... Nereye uçtun? Nereye uçtun?
Şuradan, şuradan uçabilirsin bir tane bir şeyle.
Olur mu öyle? Burada yarış yapıyoruz artık biliyor musun? Ha geldi.
Hoppa.
Geldi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. on beşe gidebilir miyim? on beşe gidebilir miyim? on bir, on iki, on dört, on beşi gördüm gördüm.
Lütfen bir on beş.
Zıpla. Uç.
Woohoo! Evet.
Canlar bu oyun bizden sorulur. Hiçbir şekilde yenilmedik.
Harikayız.
Bir de yükseltme yapalım. Odunları yükselttim canlar.
Harikayız.
Şu an kaç kişi var? Bayağı bir artmıştır. Hayır dört kişi. Artık şey azaldı. Yarışlar bitti. Birazcık daha biriktirip sanırım yarışlara gireceğiz. Mesela şuradan şöyle bir hamle yapmak mantıksız mı acaba? Evet man. Hayır düşmedim.
<laughs> Niye düşeceksin?
Güzel. Ben odunum var. Bazıları düşüyor diyor. Odunlarım bitmiş oluyor odunların acaba.
Odunları bitmiş oluyordu evet.
Dostum sen önden gidiyorsun. Farkında mısın? Benim önüme nasıl geçersin?
Evet.
Benim önüme nasıl geçersin?
Geçiyor.
Hayır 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 hayır.
Vallahi şu an geçti yani. Bildiğin geçti.
Onu vurdun mu onu? O ne yaptın?
Ne yaptın ona? Bir şey yaptın.
Hiç bilmiyorum. Birincilik bende ama ona vurdum herhalde canlar. <laughs>
Hani bir şey yaparak birinci oldun.
Atla!
Hadi çok iyi. Suya bile düştün yani.
O kadar on beşi de geçtik. Şu an bin beş yüz para daha aldık. Mükemmeliz. Devam dostum.
Ne yükseltiyoruz bu sefer? Bu sefer ne?
Şu an bilmiyorum. Şu an bir daha kazanmamız lazım on beşli. Çarpı on beşi. Güzel gidiyoruz.
Ama kutuları siz topluyorsunuz canlar. Biz niye toplayamıyoruz?
Güzel bir hamle. Güzel güzel. Siz kutularınızı harcayın. Ben kutularımı biriktiriyorum. Güzel. Güzel. Şuradan kutularınızı harcayın. Oh mis. Sen de harca kutularını. Oh mis. Bir dakika sona gelmişiz. Bir dakika sona gelmişiz. Dostum bir dakika sona gelmişiz. Sen geçeceksin yine.
Birinci oldum yine. Hop birinci.
Ama nereye kadar?
Çarpı beş. Çarpı sekiz.
Evet.
Güzel. Çarpı sekiz de fena değil canlar.
sekize kadar.
Şimdi en azından yükseltme alabilir miyim ona bakacağım. Evet, bir yükseltme daha yapabiliyorum. Zaman yükseltmesini yaptık şimdi. Dostum kaç kişi var? beş kişim var.
Ama neden ya?
Beşinciyiz.
Bizim hızımız yükselmiyor mu? E, hep böyle toz toz gidiyoruz.
Hiçbir fikrim yok. Hızımız yükselmiyor ve parkur zor.
Evet ya. Neden ama?
Ama bunlar ben bir toplayarak gitmek istiyorum.
Neden?
Toplayıcılık yapmak istiyorum. Elinde sonunda aa güzel, burası güzel oldu.
Avcılık ve toplayıcı.
Bunları da toplayarak gideceğim. Çünkü yükselteceğim canlar. Yani birinci her türlü oluruz diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum.
Yanlış düşünüyorsun.
Şuradan gideceğim mesela. Şuradan gideceğim. Güzel. İkinciyiz şu an. İkinciyiz. İkinci güzel. Şöyle bir hamleyle birinci olarak tamamladık. Ya biz bu oyunu çözdük. Aç dostum. Aç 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 aç. Çarpı on beşe kadar gidelim. Güzel güzel güzel. Buradan uçabilir miyim? Uçabilir miyim? Uç dostum. Uçmaya gerek bile kalmadı.
Oo, gerek kalmadı. Aynen.
Canlar on dördüncü bölüme kadar geldik. Neredeyse herkesi yendik. Her turda birinci olduk. Eğlenceli bir oyundu. Bu tarz oyunların devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.